İnternet ve ağ sorunları, beyaz ekran hatası nasıl giderilir? Tarayıcıdan hata alıyorsanız ön bellek ve çerezleri temizleyip tekrar deneyin. Şimdi sizlere uygulamalı olarak göstereceğim. Sağ üst tarafta bulunan 3 noktalı işarete tıklıyoruz. Daha sonrasında geçmiş bölümüne gelip tarama verilerini temizle diyoruz. Buradan üçünü işaretledikten sonra verileri temizle deyip işlemi bitiriyoruz. Uygulamada aldığımız beyaz ekran hatası ve buna benzer hataları gidermek için sizlere uygulamalı bir şekilde anlatacağım. Telefon ayarları kısmına girdikten sonra uygulamalar bölümüne geçiş yapıyoruz. Buradan tekrar uygulamalar bölümüne giriyoruz. Buradan Bitranium cüzdan uygulamamızı buluyoruz. Tıkladıktan sonra depolama bölümüne geçiş yapıyoruz. Buradan verileri sil diyoruz. Daha sonrasında uygulamamıza giriş yapıyoruz. Aynı hata devam ediyorsa Bitranium cüzdan uygulamamızı silip tekrar yüklüyoruz. Tekrar yükledikten sonra bu şekilde hatalar alıyorsanız mobil veriyi kullanan kişi Wi-Fi ağına bağlanarak, modem kullanan kişi ise modemi resetleyerek sorunu çözebilir.